Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bebe yünüyle iki şiş harika güzel bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz oldukça güzel, gösterişli, çok da kolay, iki sırada biten şahane bir yazlık örgü modeli sevgili hanımlar. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmak isterseniz iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Buyurun hep birlikte yapalım. Şöyle Nako Elite Baby'nin sevgili hanımlar güzel bir yünüyle orta kalınlıkta bir ip sevgili hanımlar. Şöyle açık soluk pembe güzel hanımlar. Sizlerle minik kalpler örgü modelini yapacağız. İnşallah hoşunuza gideceğini düşündüğüm bu güzel modeli buyurun hep birlikte yapalım. Evet sevgili hanımlar, ben şimdi sizlere modelimi anlatacak kadar ilmeklerimi atacağım. Şöyle 3,5 numaralı bir şiş kullanıyoruz. 3,5 numaralı bir şiş kullanacağız. Evet, hemen ilmek atışlarımı yaparak modelimi sizlere başlıyorum. Evet, 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimizi atalım. Şöyle 2 ve 2'nin katlarında ilmekler atıyoruz. Evet, şu şekilde bir sağdan bir soldan ilmekler alarak 2 ve 2'nin katlarında ilmeklerimizi atalım. Yazlık örgü modellerinizde, mevsimlik örgü modellerinizde kullanabileceğiniz harika güzel bir model. Çok hafif, hemen akşamları sırtınıza alacağınız yaz günlerinde sevgili hanımlar çok güzel bir model. Evet, hemen şöyle atalım ilmeklerimizi, modelimizi dökümüne geçelim arkadaşlar. Evet, şöyle bakın ilmeklerimi atıyorum. Bu arada sizler de kanalıma henüz abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle kanalıma ve bana destek verirseniz sevgili hanımlar memnun olurum. Zil işaretini gördüğünüz zaman ona da tıklarsanız yapmış olduğum tüm videolardan da haberdar olursunuz. Evet güzel hanımlar, şu şekilde ilmeklerimi attım. Hemen bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30. 3 ilmeğimiz fazladan. 30 ilmek bizim için yeterli sevgili hanımlar.
Evet, modelimize geçelim. Evet, şişimizi çıkaralım. Modelimizi yapmaya başlayalım sevgili hanımlar. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir model. İki şiş örgü modeli, harika bir model. Kenar ilmeğimi yeni başladığım için örüyorum arkadaşlar. Evet, burada şimdi modelimizin hemen birinci sırasını yapıyoruz. Tüm ilmeklerimi iki kere örüyorum. 1, 2. Kenar ilmeğimi alıyorum, ördüm. İkinci ilmeğimi iki defa ördüm bakın. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aynı ilmeği iki defa örüyoruz. Tüm sıra boyunca bu şekilde tüm ilmeklerimizi iki defa öreceğiz arkadaşlar. 1, 2, 1, 2. Aynı ilmeği iki kere örerek şişimizin başını şu şekilde sevgili hanımlar bakın. İki kere dolamış oluyoruz. Yine görüntümüz aynı oluyor bakın. Ama ben bu şekilde kolay olduğu için 1, 2. Ben bu şekilde yapıyorum. 1, 2. Dilerseniz siz bu şekilde iki kere de ilmek alarak modelimizi yapabilirsiniz. Hem kolay hem güzel hem de çok hızlı ilerleyen bir model. Yapacak olduğunuz örgülerde ilmeklerinizi evinizde bulunan yelekler, hırkalar ne varsa arkadaşlar ölçülerinizi onlara göre alın. Çünkü şiş kalınlıkları ve ip kalınlıklarına göre bizlerin vereceği ölçüler değişebilir. O yüzden hani birçok arkadaşımız soruyor. Abla kaç ilmek yapmalıyım? Şöyle mi yapacağım, böyle mi yapacağım? Hani ben kıssadan hisse yapıyorum. Arkadaşlarımıza net cevap vermek istemiyorum. Hani bazen de veriyorum ama yanlış olur diye de korkuyorum. Çünkü her insanın elinin bir örme stili var arkadaşlar. Geniş olabilir, yüksek olabilir. Mesela eliniz gevşekse 3 numarayla örecekseniz 2,5'la örersiniz. 3,5'la örüyorsanız 3'lü örersiniz. Yani sık örüyorsanız mesela eliniz çok sıkıysa 3 numarayla örüyorsanız 4 numarayla örersiniz. Yani onun için belli bir ilmek sayısı vermek doğru olmuyor ama bazen ısrarla soruyorlar, söylüyoruz. Evet, tüm ilmeklerime bakın, her ilmeğimi iki defa ördüm. Şimdi modelin ikinci sırasındayım. Modelin birinci sırasını tamamladık. Arka yüzdeyim ve modelin ikinci sırasındayım. Evet, şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın 1, 2. 2 tane ilmeğimin boyunu uzattım. Şişime tekrar geri takıyorum. İlk baştaki ilmeğimin bu ilmeğimin içinden bu arkadaki ilmeğimi geçiriyorum bakın arkadaşlar. Tekrar yapalım.
Şöyle şu şekilde ilmeğimi içinden geçiriyorum ve örüyorum. Daha sonra bu önündeki ilmeği, arkasındaki ilmeği örüyorum ve bırakıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde. 1, 2. 2 ilmeğimi boyunu uzatıyorum. Tekrar geriye takıyorum. Öndeki ilmeğimizin, bakın şu ilmeğin içinden hemen şu arkasındaki kanadını geçiriyorum ve örüyorum. Bakın. Sonra bu öndeki ilmeğimi örüyorum ve bırakıyorum. Şu şekilde. Bu şekilde minik kalpler oluşturacağız arkadaşlar. Birinci ilmeğimi aldım. İkinci ilmeğimi alıyorum. Tekrar geriye takıyorum. İki ilmeğimin boyunu uzattım. Bakın öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeği şu şekilde geçiriyorum. Bakın şöyle ördüm. Sonra arkasındakini ördüm. Şu şekilde. Hemen yine 1, 2 ilmeğimin boyunu uzattım. Öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeğimi şu şekilde geçiriyorum. Bakın 1, 2. Bakın şöyle minik minik kalpler oluşuyor sevgili hanımlar. Hemen şuradan yine iki ilmeğimizin boyunu uzatıyoruz. Öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeğimi şu şekilde geçiriyorum. Bakın şöyle şu şekilde örüyoruz. 1, 2. 2 ilmeğimi öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeğimi geçiriyorum. Normal örebilirsiniz de bu şekilde düzelterek de örebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça kolay, güzel bir model bakın. 1, 2. 2 ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Şişimi tekrar geriye takıyorum. Öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeği şu şekilde. Bakın şöyle de örebilirsiniz. Hiç uğraşmayabilirsiniz. Sonra diğerini örersiniz. Bu şekilde. Öndeki ilmeğimin içinden arkadaki ilmeğimi geçiriyorum. Bakın bu şekilde. Öndeki ilmeğin içinden şöyle aldım. Hemen örüyorum. Sonra arkadaki ilmeğimi örüyorum. Evet, bakın bu şekilde minik minik kalplerimiz oluştu sevgili hanımlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, hemen şöyle ilmeklerin boyunu uzatıyoruz. Öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeğimizi geçiriyoruz.
Oldukça kolay, örgü bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir model arkadaşlar. İki sırada şahane bir model. Şöyle. Son kez yapalım. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, şöyle hanımlar bir model, bakın ben sizlere anlattım. Bir modelimiz bu şekilde. Harika, kolay, güzel bir model. Evet, ikinci bir model daha göstereceğim hanımlar. Hemen tekrar bir model daha yapalım. Kenar ilmeğimi alıyorum ve burada tüm ilmeklerimi yine iki defa örüyorum. Bakın 1, 2, 1, 2, 1, 2. Tüm ilmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde 1, 2, 1, 2. Bu şekilde örüyorum. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Evet, her ilmeğimi sıra sonuna kadar bu şekilde iki defa örüyorum arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve güzel. Evet, ikinci modelimizin birinci sırası burası. Minik kalpler örgü modeli bu şekilde yapılıyor sevgili hanımlar. Hem güzel hem gösterişli, dediğim gibi yelek modellerinde, hırka modellerinde, süveter, şal modellerinizde, şal modellerine de çok yakışan bir model. Etol şallar yapabilirsiniz, abiye şallar yapabilirsiniz. İlmek sayılarınızı ayarlarsınız sevgili hanımlar, çok şahane olur.
60 santimli şallar yapabilirsiniz. Kalın şişlerle yaparsanız çok çok güzel olur şal modelleri sevgili hanımlar. İnce şiş değil kalın şiş tercih ederseniz şal yapacağınız zaman daha güzel olacaktır. Yelek ve hırkalarda normal şişlerinizi kullanabilirsiniz. Evet bakın ikinci modelimin birinci sırasında bu şekilde hazırlamış oldum. Şimdi yine ön yüzündeyiz ve ilmeklerimizin boyunu uzatarak minik kalplerimizi yapacağız. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın 1, 2. İlmeğin boyunu uzattım. 2 ilmeğimin öndeki ilmeğin içinden arkadaki ilmeği geçirip örüyorum. Sonra diğer ilmeği örüyorum. Bakın bıraktım. Öndeki ilmeğimi aldım. Sonra arkadaki ilmeğimi aldım. Boylarını uzattım. Bakın şu şekilde de hemen örebilirsiniz. Ya da bakın iki ilmeğin boyunu uzatıp bu şekilde şu şekilde içinden geçirttirerek elinizle şöyle düzeltebilirsiniz. Şu şekilde de örebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Çok kolay bir model. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın ben sizlere şöyle iki tane model anlattım. Minik kalplerimiz harika oldu. Çok şık ve güzel oldular. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Ve sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Evet güzel hanımlar, ben modelimi biraz şimdi ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın şöyle. Minik kalpler örgü modelimiz hazır oldu. Evet hanımlar, inşallah sizlerin de hoşunuza gitmiştir bu güzel modelim. Sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Hem gösterişli hem güzel, harika bir model sevgili hanımlar. Bakın şöyle yakından da göstereyim size. Bakın şöyle. Minik kalpler örgü modeli sevgili hanımlar. Ben çok severek yaptım. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm harika, güzel bir model. Evet, modelimizin arkası da bakın bu şekilde. Harika bir model. İki tarafı da model sevgili hanımlar. Dilediğiniz tarafı kullanabilirsiniz. Evet, şöyle minik minik kalplerimiz var bakın. Şu şekilde minik minik kalplerimiz var. Çok zarif, çok şık, çok hoş oldu sevgili hanımlar. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet, şöyle bakın.
Dilerseniz yakasından başlamalı yeleklerde de şu şekilde durur sevgili hanımlar. Yakadan başlamalı yeleklerde de bu şekilde durur. Yukarıdan aşağı. Dilediğiniz modellerde kullanabilirsiniz bu modeli. İster eteğinden başlamalı yeleklerde, hırkalarda, dilerseniz yakasından başlamalı yeleklerde, hırkalarda da kullanabilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Harika güzel modelimizi inşallah beğenmişsinizdir. Gerçekten hem hoş hem güzel hem de çok zarif oldu bakın. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın diyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun sevgili hanımlar. Hoşça kalın.